Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Seviye. Bugün Instagram'ın neden kapatıldığı üzerine yaptığım birkaç tane araştırmayı sizle paylaşacağım ve bunun sebeplerini size anlatacağım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Öncelikle Instagram sadece bizim ülkemizde yasaklı değil şu anda. Çin, Kuzey Kore, İran, Türkmenistan, Rusya gibi devletlerde, ülkelerde de bu şu anda Instagram'a erişim engeli bulunmakta. Bunun asıl sebebi, asıl başlangıç noktası ise Hamas lideri İsmail Haniye'nin ölümünden sonra insanların taziye mesajları yayınlaması ve bu taziye mesajlarından sonra, başsağlığı mesajlarından sonra, paylaşımlarından sonra Instagram'ın bunlara sansür uygulaması. Yani Instagram bunları kaldırıyor. Yani asıl olayı Instagram kendisi başlatmış bulunmakta. Ve bu taziye mesajlarına gelen sansürden sonra B T K katalog suçlar listesine Instagram'ı eklemiş bulunmakta. Yani bu sebepten ötürü Instagram erişim engeli getirildi. Çünkü hani ortada bir şey var, adaletsizlik söz konusu olduğunu söylüyorlar. O yüzden Instagram'a erişim engeli getirmişler. Yani burada biliyorsunuzdur zaten Hamas İsrail karşıtı bir kuruluş. İsrail Amerika ile iyi arkadaş. E, Instagram gibi uygulamalarda Amerika tarafında olduğu için böyle şeylere sansür uygulanmış. Diğer ülkelerin de buna isyan etmesinin sebebi ise ortada bir ayrımcılık söz konusu olması. Peki bu katalog suçlar nedir? Şu anda ekranda gördüğünüz şeyler anayasada katalog suçlar kategorisine giren şeyler. Yani gerçekten ağır bir kategoriye koymuşlar. Tekrar açılır mı? Kesinlikle açılır ama nasıl açılır bilmiyorum. Yetkililer bu konu hakkında muhtemelen görüşeceklerdir. Halletmeye çalışacaklardır kendi aralarında. Yani bu aslında Türkiye'nin yıllardır istediği bir şey. Hani Instagram'ın Türkiye temsilcisi olsun, Türkiye'de yönetilebilsin diye belki buna bir zemin hazırlayabilir bu olay. Bilmiyorum nasıl olacağını. Yani böyle bir şey olursa iyi mi olur kötü mü olur bilmiyorum. Bile bilebileceğimiz bir şey değil. Yani Instagram'ın bugün erişim engeli getirilmesinin tamamen sebebi bu. İsmail Haniye'nin taziye mesajlarına, taziye paylaşımlarına Instagram'ın sansür uygulaması, ardından B T K ve diğer ülkelerdeki iletişim kurumları Instagram'a erişim engeli getirdi. Ülkemizde tabii ki B T K ilgileniyor bu işle. Yani ne olur bilmiyorum, gerçekten kimi insanlar isyan etmiş işte her şeyde sosyal medya platformunu engelliyorsunuz şöyle böyle falan diye, ama bence tepki verilmiş burada. Tepki verilmesi gereken bir konu muydu bilemem. Ama böyle olması tabii ki de bazı insanların, yani çoğu insanın için kötü oldu. Çünkü çoğu insan günümüzde Instagram'da link paylaşarak veya ürün tanıtarak geçimlerini buradan sağlıyorlar. Bu insanlar için gerçekten zor bir süreç olacak ama tabii ki de yani bu alınmış bir karar. Buna yapabileceğimiz herhangi bir şey yok ya da herhangi bir Instagram burada aslında suçlu. Hani onlar sansür uygulamaya başladı. Orta yolu bulmaya çalışır mı? Çalışır. Çalışırlar. Çalışmalılardır da. Yani kısaca olay bu. İsmail Haniye'nin ölümü, taziye mesajlarının Instagram'ı sansürlemesi, daha sonra da diğer ülkelerin ve bizim ülkemizin Instagram'a tepki olarak Instagram'a erişim engeli getirmesi. Olay tamamen bundan ibaret. Olayın kısaca özeti bu. Instagram gibi kuruluşlar aslında özgürlük vaat ettiğini söylüyorlar. Yani bence de yanlış bir şey. Kesinlikle erişim engeli getirilmemesi gereken bir durumdu. Ama yapacak bir şey yok. Ee, yakın zamanda da çözülebileceğini düşünmüyorum bu arada bu olayın. Yani yaklaşık Bir hafta on gün falan Instagram erişim engelli şekilde kalabilir. Yetkililer ne kadar hızlı davranır hiçbir fikrim yok. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Olay tamamen bundan ibaret. Yani bu da merakınızı gidermiş olur umarım. Yani katalog suçlar çünkü gerçekten ağır bir suç kategorisi diyeyim artık. Yani anayasada gerçekten ağır bir suç yerinde. Instagram'ın Instagram'ın ve Instagram yetkililerin sağlam bir ceza yiyeceği kesin ortada. Hep beraber izleyip göreceğiz. Bir gelişme olursa da kanalda paylaşırım. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.